Om nom, sen ne yapıyorsun böyle? Burada bir dergi var. Evet Om nom, bu da Şirine. Om nom, sen biliyor musun? Ben Şirine'yi tanıyorum ve Şirine'nin arkadaşlarını da tanıyorum. Seninle tanıştırayım mı? Bak Om nom, bunlar benim arkadaşlarım Şirinler. Bu Şirin Baba. Bu Şirine. Bu şakacı Şirin. Bu güçlü Şirin. Bu somurtkan Şirin. Bu yemek yemeyi çok seven Şirin. Om nom, sen biliyor musun? Şirinler çiçek toplamayı çok sever. Şirinler için bir hediye yapmayı ne dersiniz? Hmm, çiçek yapabiliriz. Hediyemizi yapmak için rengarenk hamurlara, kağıda ve kaleme ihtiyacımız var. İlk önce çiçeğimizi çizelim. O zaman şimdi hamurlarımızı yapıştıralım. Taç yaprakları mor yapmaya ne dersin Om nom?
Fazlasını hamur bıçakla alalım. Yaprakları da yeşil yapalım. Hazır. Sence Şirinlere yaptığımız hediye güzel oldu mu? Aşağı yorumlara yaz. Bay bay.